Merhaba arkadaşlar, ben Calse. Bugün Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Yine ya, yanımda her zaman gibi M C var. Hoş geldin M C.
Hoş bulduk tekrardan. Ben Master Chrome, kısaca M C.
Evet, gördüğünüz gibi ben video dışı bayağı bir oynadım. Demir farm falan yaptım. Evi biraz değiştirdim.
Ben de şaşırdım yani. Çok şaşırdım. Nasıl, ne ara bu kadar gelişti diye. Sunucu benim değil bu arada. Sunucu Calse'in.
Neyse, bu videoda e, Nether'a gidecektik.
Evet, bu videoda Nether'a gitmeye çalışalım. O zaman malzemelerimizi alalım.
Opsi Ben obsidyenleri kırdım bu arada.
Kırdın mı?
Evet, şurada.
Nether portalı açmaya hazır mıyız şimdi?
Dur, şimdi bizim ee, çakmak taşına ihtiyacımız var.
Çakmak taşı.
Evet.
Çakmak taşı vardı bende diye hatırlıyorum da nereye koydum hatırlamıyorum.
Bakayım.
Gravel yok mu gravel?
Yok galiba, bulmamız lazım.
Neyse dur, hemen bulurum ben.
Portalı şuraya bir yapayım.
Bu demir farmına bir bakayım. Ne kadar demir üretiyor? Bir de ürettikleri demirleri... He, sandık. Oo. Bayağı demir üretiyormuş.
Evet.
De zombi sesi geliyor. He, şurada zombi var.
Evet, orada zombi var.
Ha, farmın çalışma amacı bu.
Evet, zombi köylüleri korkuttuğu için golem spamlıyor.
He, şimdi anladım. Bu arada bayağı güzel olmuş ev. Ben aşırı beğendim evi. Şimdi gravel bulmamız lazım.
Ben arıyorum şu an.
Bak, gravel için bu kadar uğraşılır mı ya? Aa, bizim eski bey eski şeyi buldum, eski evi.
O zaten <laughs>
Zombilerden korunmak için yaptığımız.
o bayağıdır orada o. Ha, bu arada ben buldum çakıl.
Ben de buldum. Çık hadi. Allah belanı. Allah belanı. Hah, şimdi çıktı.
Ha, tamam, geldim.
Ben çakıl taşı... Şu an çakıl taşım var benim.
Ha, onu demirle birleştir. Çakmak yap.
Yapacağım da bir şeyler yemem lazım.
Ha, bende üç tane ekmek var, istesen vereyim.
Tam. Şimdi demir nerede?
Tamam, çakmak yaptım. Çakmak yaptım.
Tamam.
Şimdi Nether'a gitmeye hazırız. De gitmeden önce altın alayım yanıma.
Aa, doğru doğru, altın aldım.
Altınımız vardı bizim ama pişmemiş.
Altın.
Neyse Nether'da pişiririz.
O zaman, o zaman bizim fırın mı alsak? Fırının bir tanesini alsak mı?
Alalım ya. Tamam, şimdi Nether'a gitmeye hazırız.
Dur dur. Kömür alayım. Tamam. Aa, gidebiliriz.
Yakıyorum, yaktım. Evet. Şimdi Nether'a giriyoruz. Aa, bazalt, bazalt deltalarına geldik.
Bu ne? Şu tarafa doğru gidelim ya.
Aa, burası çok şey ya. Ula yanıma blok bile almamışım ben. Neyse. Bazalt bloklarını kullanırız artık. Şimdi ne arayacağız biz? Nether kalesi mi arayacağız?
Evet. Nereye kaysan?
Şimdi karşıya... Ha, tamam.
Allah. Düşüyordum.
Çok şey buralar ya. Ha, düştü o. Oğlum radyasyon sesi geliyor la.
Allah Allah Allah.
A,
Lan. Lan.
bir dakika.
Lan öldüm öldüm.
Ölme. Ölme.
Ah.
Ah be Kalis.
Çok kötü yerde çıktık ya.
Çok kötü yer evet. Bazalt deltaları fazla iyi yer değil ya. Nether'da yakacak bir şey yok mu ya?
Nedir daha bilmiyorum. Galiba blaze çubuklarını yakabiliyoruz.
Ha, yay da yanıyormuş. Oğlum Nether'dan buradan garip garip sesler geliyor. Ambiyans sesi var Nether'da.
Sen buraya mı düşmüştün?
Galiba buraya düşmüştüm.
Bir dakika.
Eşyalar var mı orada?
Var.
Aa, evet buraya düştüm o zaman.
Dur. Ben alayım, sana geri veririm.
Kömürle... Ha, orada çö- kömür de vardı orada.
Hayır.
Üzerimde.
Ee, kömür şu an göremiyorum. Al, kömür yok burada.
Neyse ya.
Despamlan, despamlandı galiba kömür.
Lav var mı orada? Lava falan düşmüştür.
Evet, lav var. Lava düşmüş de olabilir. Ya lava düştü ya da despamlandı. İkisinden biri.
Evet. Lan.
Abi hayır. Gene gene ölme.
Ya sönsene.
Şimdi Nether'da daha uzun yanıyorsun diye biliyorum. Neyse.
Neyse biz...
O ne lan?
Ne?
Bir dakika. Ha, Strider mıydı? Bir dakika. Dur şunları keseyim.
Ha, magma küpleri.
Yok yok, magma küplerini demiyorum.
Ha, şunu mu da söylüyorsun? Ha evet.
Heh. Ha evet, bunu diyorum.
Bu arada üç kalbim var.
Bunun adı Strider mıydı? Neydi bunun adı?
Ya bilmiyorum ya, unuttum.
Dediğim gibi yeni sürümlere yabancı, gerçi yeni sürüm diyoruz da. Bir dakika, konuşarak anlaşabiliriz. Bekle. Bekle. Heh. Heh. Gel, gel hadi.
Lan.
Gel. Ne oldu? Heh. Böyle alırlar işte. Hayır. Şimdi bizim bu bazalt deltalarından gitmemiz lazım. Başka bir nether biyomu bulmamız lazım bizim.
Evet. Şuradan bir kazalım.
Aynen, buradan itibaren bir kazalım. Hov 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 hov. Lav çıktı ileride. Bu Strider'lar bize saldırmıyordu değil mi?
Hayır, onunla saldırmıyor.
Ha iyi. Bunlar bunlar lava girmedikleri zaman üşüyorlar. Nasıl aşağı inebiliriz buradan?
Ölme ölme ölme.
Ya da ula ne bazalt deltasıymış arkadaş, bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor.
Elmas kazma sende mi?
Bende elmas kazma.
O zaman yenisini yapacağım.
Sanırım bazalt deltasından çıktım. Sanırım bir yer buldum. Sonunda ya.
Tamam. Tamam, ben de portalı bir kırayım.
Şimdi burası Minecraft'ın eski sürüm Nether'ına benziyor. O Piglin kalesini bir daha bulabiliriz.
Ha, buluruz buluruz. E, yine mi?
Ya zaten bu bazalt deltası bayağı büyük ya.
Aa, yok biz nedir dayı portalı kırmadık ya, o yüzden yine burada çıktık.
Dur bir dakika. Hay! Hayır! Hayır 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 hayır. Magma küpü yapacağın işi tövbe tövbe. Hayır, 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 hayır.
Lan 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 lan.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Tamam, eşyalarını aldım, eşyalarım bende.
Tam bekle geliyorum. Geleceğim, geleceğim. Tamam. Benim eşyalar sende mi şu an?
Dur. Al şunları. Bunları.
Ha.
Şöyle. Tamam. Başka da bir şey yok.
Umarım bir daha ölmeyiz. Ben tahta falan da almıştım yanıma.
Bende var tahta.
He iyi tamam.
Lav var, lav var, lav var, lav var, lav var.
Umarım bu sefer ölmeyiz.
La. Ey, benim eşyaları versin.
Heh tamam dur pardon. Ha, kazmalardan birini ver.
Tamam. Al.
Tamam. Umarım bu sefer gene Zortingen olmayız.
Heh. Bakalım ne verecek. Umarım güzel bir şey verir. Lan bir sus. Ateş topu mu?
Ne verdi? Ha iyi.
Ateş topu verdi. Ender Pearl verecek mi acaba? Yine ateş topu. Ne verdi? İp, ip mi?
Çalış, çalışma masam var mı?
Neyin var mı?
Çalışma masası. Crafting.
Var var. Lan bir susun. Oğlum. Oğlum bunlar niye böyle sesler çıkarıyor? Ne vereceksin?
Al biraz daha vereyim.
Oğlum. Karataş ne ya? Oğlum Pearl verin işte. Ender Pearl verin. Çok mu şey istiyoruz? Bir Ender Pearl istiyoruz ya.
Ne verdi? Obsidyen verdi.
Ha, Obsidian gene iyi. Geri dönmek için falan. Dur bakalım.
Koydum şuraya.
Heh. Hadi bakalım.
Blokları alayım.
Kardeşim gelin gelin gelin. Al. Heh. Ne vereceğiniz bu sefer? Umarım güzel bir şey verirsiniz. La çakıl taşı ne ya? Niye çakıl taşı veriyorsunuz? Sen ne? Yok abi bunlar bunların vereceğinden bir şey olmaz. Ulan Allah! Ne lan? Uzun yeni sürümler hakkında hiçbir şey bilmiyorum resmen ya. Neyse, nereye yol yaptın sen?
Bak işte göreceksin ya. Öylesi rastgele yol yapıyorum işte. Nether kalesi arıyorum.
Ben bulmuştum bir tane Nether ka- ya Nether kalesi değil, Piglin kalesi. Dur bakalım.
Şu an çok tehlikeli bir yerdeyim.
Nether Nether'da hiç yiyecek yok mu? Aa dur mant
Şey var. E, Nether'da domuzlar var. Onlardan öldürünce pişmiş domuz eti çıkıyor.
dur mantarlardan mantar güveç yapabilirim aslında.
Ama ben şey Nether kalesi buldum.
Nether kalesinde bekle, geliyorum.
Heh. Tamam.
Şimdi
Benim, benim eşyalar nerede?
lan eşyaların yarısı var, yarısı yok. Ha, al.
Tamam o zaman paylaştıracağız.
Göğüslüğü attım. Şunu attım. Ben bunları yiyeyim.
Başka bir şey yok mu?
Başka al, baltayı sen kullan, ben kılıç kullanayım.
Tamam.
Şimdi
Tamam o zaman devam edelim hadi. Bu bölüm çok fail'lı oldu ya. Spamlanın bakalım. Yemek var mı yemek?
yemek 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 yok.
O zaman gene öleceğiz.
Dur ya, buralarda sandıklar olur. Onlara bakalım.
Ha, spamlandı. Koşamıyorum.
Dur şimdi öldürmeyelim. Kalede sandıklar falan var. Onları arayalım.
Evet. Daha mantıklı. Burası boş.
Burada da bir şey yok.
Dur, buranın aslında ilerisi mi var? Evet, buranın ilerisi var.
Dur ben bir kazma yapayım. Kazmalar da yok olmuş.
O
Lan.
niye yandı? Blaze mi attı?
Anlamadım.
Dur, ileride gene piglinler var.
Ya ne oluyor?
Ha, Wither iskeleti.
Ha, Blaze. Blaze atıyor. Blaze.
Bir dakika. Yemek sorununu çözebilirim. Vay dur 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 bak.
Şu kazmayı, ha tamam.
Saldırma lan. Dur, Hoglin ner- Büyük Hoglin nerede? Büyük Hoglin vardı.
Aa işte burada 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 var.
La ya
Burada var. Burada var. O zaman ne yapalım? Bilmiyorum.
bitirelim mi videoyu yoksa devam mı?
Bence bitirelim ya. Başka yapacak bir şey yok. Anlık.
Tamam bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm bayağı bir fail oldu. O yüzden Nether işini bir sonraki videoya sakladık. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.